Ne zamandır videolarımın altta abi işte Gamepower'ın yeni bir kulaklığı çıkmış inceler misin deyip duruyordunuz. Ben de bu fırsatı sonunda yakaladım ve Türkiye'de ilk olarak Gamepower'ın Ranger yedi artı bir sanal surround özellikle oyuncu kulaklığını biz inceliyor olacağız sizlere arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Sesi gerçekten muazzam bir seviyede, yani üzerinde yazılan desibel oranının da üstünde bir ses şiddeti sağlayabiliyor. Ayrıca e, kafa bandında kullanılan farklı bir e, sünger yapısı bulunuyor. Tamamıyla hava alabilen bir yapıda ve gerçekten de hiçbir e, terletme gibi unsur söz konusu değil. Çok da rahat arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Zaten canlı testlerde görebileceksiniz. Mikrofonu için uzun canlı bir test de gerçekleştirdim. Hepsini detaylıca sizlere sunacağım yavaş yavaş. GamePower Ranger kulaklığın yapısına ve tasarımına baktığımız zaman e, koyu gri ve siyah tonlarında karma plastik bir malzemeden üretilmiş olduğunu görebilirsiniz sizler de. Tamamıyla metal değil arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bazı kulaklıklarda metal malzeme kullanılabiliyor ama bu kulaklığa ekstradan ağırlık e, katabiliyor. Bu da e, kafadaki basıncı arttırabilir arkadaşlar. Fakat bu kulaklıkta tamamıyla plastik dediğim gibi. Hemen sürücü yuvalarında hareket imkanı sadece kendi ekseni tarafında sağlanmış. doksan derecelik bir açıyla dönme imkanı bulunmuyor. Yani boynunuza şu şekilde taktığınız zaman biraz boğazınızda sıkma hissiyatı yaratabilir. Kablosu ise hemen sağ sürücünün alt kısmından çıkartılmış oldukça kalın bir kablosu mevcut. Yaklaşık iki buçuk metre uzunluğunda total uzunluğu, çünkü kablonun ara kısmında bir de kontrolcü eklenmiş. Bayağı detaylı tuşların bulunduğu bir kontrolcüdür bu. Uç kısmında bulunan altın kaplamalı U S B iki sıfır konnektörü yardımıyla bilgisayarınıza bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Kontrolcüye baktığımızda ise dikdörtgen ve biraz büyük boyutlu. Hem sağ hem de sol tarafında toplamda üç tane teker yer almış arkadaşlar. Bu tekerlerden bir tanesi ses kısmı açma tekeri. Sağ tarafta bulunanlar ise bass ve treble olarak adlandırılmış. Yani kulaklığınızın bas ve tiz tonlarını direkt bu tekerler yardımıyla dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hatta şunu belirteceğim, kulaklık bana ilk geldiğinde bas tonları biraz az gelmişti. Buradaki tekerleri sonradan fark ettim arkadaşlar. Çünkü kulaklık ilk geldiğinde daima ben denemelerimi yapıyorum. Sonra tek tek işte kontrolcüsüne falan bakıyorum. Bas tarafını arttırdığımda gerçekten bas tonlarında yerine geldi ve çok güzel bir ses seviyesine de ulaştı. Kontrolcünün üstteki diğer butonlarda ise ön tarafında iki tane L E D bildirim göstergesi, dört tane de buton konumlandırılmış tekrardan. En üst tarafta zaten Equalizer diye belirtilmiş. Equalizer moduna bastığınız zaman yedi artı bir de e, sanki aktif eder gibi bir ses algıladım ben. Fakat zannedersem e, bir Equalizer modunu açıyor ve ses şiddeti biraz daha artabiliyor. Alt tarafında mikrofon kapatma açma butonu, onun da altında L E D'lerin efektlerini değiştirebileceğiniz bir buton ve en alt tarafında ise diyelim arka planda bir müzik dinliyorsunuz. O tuşa bastığınız zaman play pause görevi görüyor. Yani müziği hızlıca tuş üzerinden e, durdurup oynatabiliyorsunuz da. Kulaklığımızın sürücü yapılarına ve e, kulak yastıklarına da gelecek olursak. Oldukça geniş boyutlu ve kulağınızı çevreleyen büyüklükte kulak yastıkları kullanılmış. Bu yastıklar hemen iç kısmında hafızalı süngerler barındırıyor. Yani formunu kolay kolay kaybetmiyor. Ama tabii ki de dış kısmında deri bir malzeme olduğunu belirteceğim. Bu da uzun kullanımda oyunlarda biraz terletme yaratabiliyor. Fakat Ses engelleme özelliği için deri malzemeden kullanıyorlar bu kulak yastıklarını. Yani hem artısı hem de eksi unsuru var arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Dışarı ses geçirmesini istiyorsanız deri tercih edeceksiniz. Eğer e, kulağımı terletmesin, ben yirmi saat hatta kırk sekiz saat oyun oynarım kulağımdan çıkartmam derseniz de e, özellikle kumaş e, hava alabilen kulak yastıklı kulaklar kullanmaya özen göstereceksiniz. İç kısımda sürücü yapısına da bakacak olursak elli üç milim çapında neodimyum sürücüler yer almış. E, bu sürücüler yirmi hertz ile yirmi bin hertz frekans aralığına ve otuz iki ohmluk empedansa sahip arkadaşlar. Ses şiddeti ise yüz on iki desibel ve artı eksi üçlük bir değer olarak belirlenmiş. Yani yüz on iki değil de yüz on beş desibel de verebilir. Fakat benim yaptığım, cihazımla yaptığım testlerde en yüksek yüz on dört buçuk desibelleri ben gördüm cihazımda maksimum değer olarak. Anlık müzik dinlediğinizde aldığınız değerler ise yüz sekiz yüz on desibellere rahat bir şekilde ulaşabildi. Kafa bandına da gelecek olursak telli bir kafa bandına sahip. Oldukça geniş bir yapısı bulunuyor. Yani esnekliği de çok güzel bir seviyede, sizler şöyle canlı olarak görün. Fakat e, telli kafa bandında hiçbir yükselti özelliği olmuyor. Zaten e, bu tür kafa bantlarında öyle bir özellik yok arkadaşlar. E, kafanıza taktığınız zaman benim gibi büyük kafalı arkadaşların da rahat kullanabileceği boyutta. İç kısımda koydukları kafa bandındaki e, süngerli yapı ise tamamıyla birbirinden ayrı. Şöyle hareketli kulakçıklar bulunuyor. Kafa bandı kulakçıklarının birleştirildiği yer oldukça esnek. Yani kafanıza e, taktığınızda e, kafanızın şeklini alabilecek yapıda. E, yukarı aşağı ve sağa sola esnekliği de söz konusu. Fakat buradaki en önemli özellik iç kısımdaki ekledikleri süngerlerin kafa bandına birleştiği noktada hava kanallarının bulunması. Bu da uzun soluklu oyun deneyimlerinde kafa bandından yana bir rahatsızlık yaşamamanızı sağlıyor. Mesela bu kulakçıklı e, kafa yastıkları e, belli başlı stüdyo kulaklıklarında yer alıyordu. Şimdi marka vermeyeyim ama mevcut. Yani sadece bu kulaklığa özgü bir tasarım değil bu. E, farklı marka kulaklıklarda da bulunuyordu. E, fakat gamepower Ranger modelinde bunu yapmayı gerçekten de çok iyi bir şekilde de akıl etmiş ve takdir ettiğimi de belirtmek istiyorum. E, gel gelelim mikrofon yapısına. Mikrofonu hemen yine sol sürücüden çıkartılmış durumda. Dip tarafta bir koruması bulunuyor. Ağzınıza doğru rahat bir şekilde de hareket ettirebilirsiniz. Mikrofonun uç kısmında kırmızı bir led bildirimi mevcut arkadaşlar. E, kontrolcüden kapattığınızda mikrofonu ucundaki kırmızı led sönüyor. Fakat açtığınızda kırmızı led sabit bir şekilde yanıyor. Şahsen ben e, önündeki kırmızı led bildiriminin e, aktif olduğu zaman sönmesini isterdim. Çünkü bazı kişiler canlı yayında mikrofonun ön tarafında bir led olmasını istemeyebilirler. Şimdi gelelim canlı inceleme kısmımıza. Geldik gamepower Ranger kulaklığımızın canlı test kısımlarına. Mikrofon testini gerçekleştireceğiz. Sesini de dinleteceğim sizlere. E, ama tabii ilk baş bir kafama oturtayım. Sizler canlı olarak da görün. E, kulaklığı kafanıza oturttuğunuzda rahat bir şekilde özellikle şu kafa bandındaki hareketli pedler e, olduğu gibi konumuna e, rahatlıkla oturabiliyor ve zaten terletmemesi için hava boşlukları olduğunu da söylemiştik sizlere. En fazla aşağı bu kadar iniyor. Hani yani bir santim bir fark var. Benim kafama tam oturduğum mesela, ama benim kafamdan daha büyük kafası olan kişilerde e, biraz küçük kalabilir. Çünkü bu e, telli e, kafa bant kısımları yükseltilip alçaltılma özelliği barındırmıyor arkadaşlar. Mikrofon testine geçelim. Arka planda bir müzik de açacağım. Hepsini e, duyu- duyuracağım sizlere. Ee, ilk baş mikrofon kaydına bir, iki, üç deyip başlıyorum. Onun ekran görüntülerini hepsini vereceğim sizlere arkadaşlar. Şu an duymuş olduğunuz ses e, e, GamePower Ranger'ın mikrofonundan geliyor. Gayet güzel, temiz alıyor sesi. E, çok şiddetli alıyor. Mikrofonun e, hassasiyet ayarını, yani gain'ini ise program üzerinde, onu da şuradan göstereyim, altı alayım. yüzde doksana almış durumdayım. E, yüzde yüze aldığım zaman çok bir patlama yapmıyor ama isterseniz yüzde yüze alayım şu an. Bir de öyle dinleyin. Patlama yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. Bu kayıt bittikten sonra ben dinleyeceğim elbette. Ama öncesinde de zaten bir test etmiştim. Çok da kötü değildi. Fakat ben daima bu gain oranını yüzde doksana almayı daha uygun görüyorum arkadaşlar. Ağzımdan şöyle bir uzaklaştırayım. Uzaklaştırdığımda ses uzaklaşıyor. Yaklaştırdığımda e, yine patlama yapmıyor. Ama tam böyle ağzıma da değdirirsem pat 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 diye arkada bir e, sesimde patlamalar olabilir. O yüzden çok ağzınıza yaklaştırmayın daima. E, olduğu gibi sesi alabiliyor. Bir, bir dijitalleştirme falan söz konusu değil ya. E, uygun fiyatlı bu e, kulaklıkların mikrofonu her daim bu kadar güzel oluyor. Ben şaşırıyorum gerçekten. Ama ortamdaki sesleri de alabilir. Mesela Haço oradan bir seslen.
Ses.
<laughs> Bu mu abi? <laughs> Abi konuş, bir muhabbet et. Hani konuş, arka planda duyulsun. Evet, dinliyoruz seni.
Ne söylememi istiyorsun?
Ne söyle? İşte tamam, bunu söylesen de yeter bizim için abi. Niye utanıyorsun? Bizim Haço kameraya çıkmayı hiç sevmiyor arkadaşlar. Hani oradan bir konuş. Ee, ben bir yandan konuşurken sen de bir şey söyle. Bakayım ne kadar dış sesi şey yapabiliyor.
Nasılsın diyorum, iyi misin?
İyiyim yani, almıştır. Bir nebze de olsa alıyor. Yani ortamdaki sesleri alabiliyor. Dijitalleştirme özelliği olan mikrofonlarda e, arka sesleri engelliyor ama orada da e, sizin sesinizi doğal bir şekilde almaz mikrofonlar. Bunu da belirteyim sizlere. Şimdi en önem verdiğimiz nokta e, mikrofonu e, nasıl diyeyim, arka planda bir müzik açtığınız zaman işte çok ses alıyor mu? Bu alabilir gibime geliyor. Çünkü neden? E, çok aşırı güçlü e, sesi var. Arka planda bir müzik açacağım şimdi. İlla ki belli bir oranda alır. Kulak yastıkları ne kadar deri malzemeden olsa da e, mikrofon daima ses alabilir. E, derilerde biraz daha engellenebiliyor. Ama e, nasıl diyeyim, kumaş e, kulak yastığına bağlı kulaklıklarda bu biraz daha fazla olabiliyor arkadaşlar. Bir de tabii ki sesini dinletmem lazım sizlere. E, mikrofonu zaten gayet iyi. E, kulaklığı şimdi çıkartacağım ve yaka mikrofonuna geçeceğim. Şu an kulaklığı çıkarttım ve arka plandan müzik açacağım arkadaşlar. Tamamıyla equalizer ayarları hepsi kapalı. Müziğimi başlatıyorum. Bildiğim bunu hoparlör olarak kullanabilirsin. Acayip güçlü. Bakın.
Abi basları falan muazzam olmuş. Kulaklık ilk geldiğinde hemen yan tarafında şu kontrolcünün ayarları varmış. Bass ve treble diye. Yani bass ve tiz tonlarını yükseltip kısabiliyorsunuz buradan. Ben mesela e, tizi de bası da en sona almış durumdayım. E, öyle gerçekten muazzam oldu ama biraz e, tizi kısmanızı isterim. Baslı müzik dinlemek istediğiniz zaman oyunlarda muhakkak tiz yüksek olsun, bası kısın, kısın. Abi dehşet yani, bildiğiniz yüz on iki desibel demişler kağıt üstünde. Bu ses yüz on iki desibelden daha fazla, emin olabilirsiniz. Çok vaktim olmadığı için desibel testi gerçekleştirmeyeceğim bu videoda. Fakat sesi gerçekten benim aklıma aldı arkadaşlar. Şöyle kulağıma koyayım bakayım sesi ne kadar engelliyor. Haço sendeyiz.
Sesimi duyabiliyor musun?
Ne?
Sesimi duyabiliyor musun?
Senin sesini duymuyorum da sesi engelliyor mu engellemiyor mu? Çok fark ettirdi mi sen söyle.
Engelliyor.
Ne?
Bayağı bayağı engelliyor. Kes kısıyor yani.
Çok fark ediyor mu yani kafa taktığım zaman?
Y- Yani yüzde yetmiş beş düştü ses.
Seni çok rahatsız ediyor mu bu ses?
Hayır.
Etmiyor değil mi?
Hayır.
Yani e, kulak yastıkları deri olduğu için ses engellemesi de gayet güzel arkadaşlar. Artık Haço'ya videolarda böyle zorla soru sordurup cevap verdireceğim. Bir zahmet ver yani abi. Son kez takayım abi. Sesi duyun sizler de. Sonra e, oyundaki performanslarımı değerlendirip genel değerlendirmeye geçeceğiz. Abi kısık sesleri falan her şey mükemmel olmuş harbiden. Gamepower Ranger yedi artı bir noktasında da oyunlarda çok iyi. Hepsini zaten programdan yapıyorsunuz. Onu da arka plandaki videolardan tekrar göstereceğim. Şimdi e, genel değerlendirme ve oyun performans kısımlarına geçiyorum dediğim gibi. Gamepower Ranger oyuncu kulaklığımızın canlı mikrofon testini ve sesini duyabildiniz sizler de. Oyunlardaki deneyimime de gelecek olursak e, özellikle yazılım üzerinde yedi artı bire aktif ettiğim zaman e, sağ sol ve e, sanal surround yapılandırmasını çok güzel bir şekilde sağlayabiliyor bizlere. Ses şiddetinin güçlü olması ses kasma noktasında artı bir unsur da yaratabiliyor. Özellikle e, şunu belirtmek istiyorum. Kontrolcü üstünde bulunan bas ve tiz ayarını ses kasabileceğiniz şekilde ayarlamanızı şiddetle tavsiye ederim. E, mesela işte ses kasmak istiyorsan tizi biraz açarsın, basları biraz kısarsın. E, tamamıyla oynadığın e, oyunun yapısına göre bas ve tiz ayarlarından ayarlamak çok büyük bir katkı da sağlıyor. Ben genelde C S G O gibi oyunlarda yedi artı biri kapatıyorum. Sağ sol ayrımı için stereo olarak kullanıyorum kulaklığı. Ama bu tamamıyla sizlerin tercihine kalmış bir şey arkadaşlar. Bunlar dışında oyunlarda dediğim gibi beni çok güzel bir şekilde tatmin etti. Ses şiddeti çok yüksek, silah patlamaları falan filan bildiğiniz yer yerinden oynayabiliyor. Bildiğiniz yerinizden zıplatabilir sizi. O kadar net söyleyebilirim. Ama artı eksi unsurları var elbette. Şimdi bunları söyleyeyim sizlere. Ondan sonra videomuza son vereceğiz. Kulak yasları deri olduğu için uzun vade yaklaşık böyle bir saat sonrasında terletmeye başlıyor. Belli bir ısı oluşuyor kulaklarınızda. Ama dediğim gibi dışarıya sesi Oldukça e, yüksek bir şekilde engelliyor. Dışarıya çok ses vermiyor. Canlı incelemede zaten görebildiğiniz bu kısmını, kafa bandı çok rahat. Ben her videomda bunu belirtiyorum. E, telli e, kafa bandına e, sahip kulaklıklar gerçekten çok rahat ettiriyor. Kafanızda yokmuş gibi bir hissiyatı var. Bir de mikrofon kısmına değineceğim. E, arka planda müzik açtığım zaman mikrofonu çok az ses alıyor arkadaşlar. Bakın arka plandaki müziği son ses açtım canlı incelemede. Öyle mikrofona yok işte sesi komple yansıtıyormuş mansıtıyormuş, böyle bir sorunu kesinlikle yok. Fakat mikrofonun uç kısmına bir pop filtre eklememişler. Bu da eğer e, mikrofon gain'ini yüzde yüze alırsanız belli bir oranda sesin patlamasına sebebiyet verebiliyor. Tabii ben mikrofonu orada biraz ağzıma doğru çok yaklaştırmış da olabilirim. Ama eğer e, durumunuz mümkünse internette e, yaklaşık beş on liraya e, bu tür mikrofonlar için uygun pop filtreler satılıyor arkadaşlar. Muhakkak onlardan alıp bir tane de ucuna eklemenizi şiddetle de tavsiye ediyorum. Fiyat noktasındaysa şu an net bir bilgim yok ama değişik değişik yerlerde farklı fiyatlar söz konusu. dört yüz beş yüz lira civarında seyrediyor. Bence parasını da sonuna kadar hak ediyor arkadaşlar. Ses noktasında ve mikrofon kalitesi noktasında çok güzel deyip dediğim gibi videoda burada son veriyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hoşçakalın.